Ziya Bey.
Hayırdır memur bey, bir problem mi var?
Ha?
Bakın çok büyük bir hata yapıyorsunuz. O bulduklarınızla benim hiçbir alakam yok, tamam mı? Hani siz beni tanırsınız.
İfadenizi alacağız zaten. Savcı hanıma anlatırsınız.
Geçmiş olsun Ziya abi.
Allah kurtarsın. Haydi.
Bu ne?
Ya hani bir yatırımcı var demiştim ya, bizim çiftlikle ilgilenen. İşte teklifi yollamışlar. Alın inceleyin. Buyurun.
Allah Allah. Bana niye söylenmiyor bu ya?
Böyle her şey bir tam olarak gelmeden, emin olmadan söylemek istemedim. Tabii insan böyle bir şey var mı yok mu emin olamadım da bir türlü.
Bir şey soracağım. <laughs> Bu bayağı iyi teklif ha.
Bakayım.
Yok.
Hadi canım. Bu süper ya bu. Bununla istediğimiz her şeyi yapabiliriz buraya.
Aynen öyle. Ama işte bu teklif gerçek mi değil mi hala şaşkınım.
Şaşırma ya, şaşırma, sevin.
Oğlum sevinmeyi mi hatırlıyoruz ya? <laughs>
Ay Zeynep yalnız kabul etmeden bir Mahir'i arayalım. Ya yine de bir baksın incelesin. Ne olur ne olmaz.
Tamam ben ararım onu.
Bu arada aşk olsun size ha. İnsan bir Ziya'yı içeri atarlarken bir video falan çeker, bir telefonuna çeker. Ben de şöyle keyiflenirdim.
Hiç aklımıza gelmedi.
Hiç. Bu nereden çıktı ya? Nasıl çıktı bu içeride?
Şöyle bak. Afiyet olsun.
Sen nasıl çıktın ya?
Ya bizim Yakup yine bir haltlar karıştırmış. Şeytana uymuş. Neyse geldi sonunda itiraf etti de. Yapacak bir şey yok. Hep yaramaz bir çocuktu. Ne yapalım?
Sen kendi yeğenini harcadın yani ha? Sen ne kadar utanmaz bir adamsın ya.
Bana utanmadan sen mi bahsediyorsun Zeynep Hanım? Vay be. Senin gibi ahlaklı, namuslu bir hanım git evli barklı, çoluk çocuk sahibi birisiyle ilişki kur.
Ne diyorsun lan sen? Ne saçma sapan konuşuyorsun?
Dur Ali sakin ol. Dur.
Ne duru ya? Abuk sabuk konuşuyor gerizekalı.
Sen bir dur. Ne diyorsun lan sen? Ha? Ağzından çıkanı kulağın duysun. İftira atmayacaksın benim kardeşime. Yapma.
İftira mı? Ne iftirası? İftira yok. Ben asla iftira etmem. Asla. Sadece gerçeklerden bahsederim.
Zeynep? Hadi bahsetsene komiser Engin'den. Niye sustun? Yani bakın dut yemiş bülbüle döndü. Normalde aslan kesilmesi gerekirdi. İşte insan böyle suçlu olunca değil mi? Susar.
Abla niye susuyorsun? Bir şey söylesene.
Zeynep.
Sükût ikrardan gelir derlermiş. Öyle diyor eskiler. Neyse ben gideyim. Şimdi sizin ailecek konuşacak şeyleriniz vardır. Afiyet olsun.
Zeynep. Zeynep bir şey söylesene. Yok öyle bir şey saçmalıyor desene.
Ben söyleyecektim size.
Hayır, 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 hayır. Hayır Zeynep. Zeynep böyle bir şey yok der misin lütfen?
Çoktan bitirdim ben. Zaten o ilişki...
Ha doğru yani o söyledikleri.
Ben başta hiçbir şey bilmiyordum bakın. Gerçekten bilmiyordum.
Zeynep. Zeynep sen böyle bir şey nasıl yaparsın? Şu hayatta güvendiğim tek insan sen kaldın. Sen bunca zamandır benim başıma geleni başka bir kadına mı yaşattın ha? Herkese söyleyecek iki çift lafın var. Şu yaptıklarına bak.
Haklısınız. Yerden göğe kadar haklısınız ama ben bir açıklasam.
Neyi açıklayacaksın Zeynep? Ha? Neyi açıklayacaksın sen? Böyle bir şeyin bahanesi mi olur? Neyi açıklayacaksın?
Dur.
İnanamıyorum sana ya. Diyecek bir şey bile bulamıyorum. Pes.
Sen bunca zaman Ateş hakkında o kadar laf söyledin. Senin ne farkın kaldı Ateş'ten? Ha?
Dur. Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.